Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. E, bu videodan sonra iki abone gelirse çok şey sevinirim. iki kişinin abone olmasını önemli rica ediyorum. iki yılda iki bin abone hedefim var. İnşallah hedefimize beraber ulaşacağız. Bu videodan sonra beş beğeni gelmesini rica ediyorum. beş like atmayı mutlaka unutmayın. beş beğeni atarsanız çok beni mutlu edersiniz. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla mutlaka paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu bir kişiye gönderirseniz çok şey sevinirim. Videomuza başlayalım. Âl-i İmrân suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayetinde kalmıştık. Âl-i İmrân suresi de bitiyor yavaş yavaş. Nisa suresine geçeceğiz. Herhalde bir e, altı yedi video sonra, yaklaşık on beş yirmi gün sonra inşallah Nisa suresine geçmiş oluruz. Ee, Bakara Âl-i İmrân suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayetinde kalmıştık, pardon. Allah müminleri bulduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Sonunda pis olanı temiz olandan ayıracaktır. Allah sizlere gaybı bilinmeyen görünmeyen alemi bildirecek değildir. Ancak Allah onun rasullerinden dilediğini seçer. Onun için Allah'a ve rasullerine iman edin. Eğer iman eder korunursanız size de büyük bir karşılık vardır. Allah müminleri bulduğunuz hal üzere bırakacak değildir diyor. Allah müminleri bulduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Allah müminleri bulduğunuz hal üzere bırakacak değil. Yani Allah müminleri e, bulduğunuz hal üzere bırakacak değildir diyor. Allah müminleri e, e, kötü durumdaysa o durumda bırakacak değildir. İyi durumdaysa da yine aynı şekilde o, o, o durumda bırakacak değildir. Allah değiştirir durumlarını. Ama burada herhalde kötü durumda e, olduklarından bahsetmiş. Eğer, eğer kötü durumdaysa Allah onları o hal üzere bırakacak değildir diyor. Sonunda pis olan temiz olanı ayıracaktır. Sonunda pis olan temiz olanı ayıracaktır diyor. Pis olan temiz olanı ayıracaktır. Ee, pis olan temiz olandan ayıracaktır. Evet.
Yani pis insan e, temiz insandan farklı olacaktır diyor. İkisini birbirinden mutlaka ayıracaktır diyor yani. Allah sizlere gaybı bilinmeyen, görünmeyen alemi bildirecek değildir. Allah sizlere gaybı bilinmeyen, görünmeyen alemi bildirecek değildir. Allah sizlere diyor on sekiz bin alem, yani yaratılmış evrende, işte e, gökyüzünde, e, Samanyolu galaksisi, Andromeda galaksisi, e, fa- farklı farklı e, galaksiler ve e, mesela e, karıncalar, mesela nasıl söyleyelim, mikropların dünyası falan mesela. Yani bunlardan on sekiz bin alem varmış. Şimdi alem artık ne manada? Yani e, türlerin e, dünyası manasına mı geliyor? Yoksa e, galaksi ma, ga, ga, galaksiden e, galaksilerden on sekiz bin tane mi var? O bilinmez yani ama on sekiz bin alem diye e, geçiyor. İşte ilahilerde de söylüyor on sekiz bin alemin Mustafa'sı diye. Hazreti Muhammed bütün a- a- alemlere peygamber olarak gönderildi. Yani e, e, pe-, e, peki o on sekiz bin hani diyor ki Allah sizlere gaybı bilinmeyen görünmeyen alem bildirecek değildir. Yani bilinmeyen e, galaksi Allah size bildirmez. Siz arayıp bulacaksınız diyor yani. Anladın mı? Yani teleskopla, işte icatla, teknolojiyle, siz matematikle, siz yani veya uzay mekiğiyle giderek siz arayıp bulacaksınız diyor. Allah size bunu bildirecek değildir diyor. Allah size bunu bildirmez. Peki on sekiz bin alemde yaşam var mı? Tabii ki de var. Yani peki uzaylı var mı? Uzaylı e, şimdi insan formu yani ha, e, e, hayatta e, şu, şu canlılar vardır. Yani dünya hayatında şu canlılar vardır. Hayvanlar, bitkiler, insanlar, cinler, e, melekler. Bir de Allah var yani. E, Allah var. İşte insanların ruhları var. İşte insanların ruhları var. E, şeyde bekliyor. E, ondan sonra ruhların e, beklediği bir yerde bekliyor ruhlar. Mesela dünyaya Doğacak olan e, bebekler mesela, o bebeklerin ruhları, daha doğmamış olan bebeklerin ruhları mesela e, ruhlar aleminde mesela bekliyor. Hala be- bekliyor. Ama bunlar da insan diyebiliriz yani. Bunlar insan. İnsanın ruhu. İnsan. Tam insana dönüşmemiş ama insanın bir parçası ruhu yani. İnsan diyebiliriz. Dolayısıyla bunun dışında bir şey yok. İnsan, bitki, hayvan, e, cin, dört. Dört tane işte bazıları buna mantarlar falan diyor ama onlar bitki işte yani. Mantarlar diyor işte, farklı şeyler diyor. Yani e, ve bütün e, yaratılış ga- ga- gayesi, evrenin yaratılış gayesi Hazreti Muhammed için yaratıldı veya ve diğer insanlar insanların Allah'a bilim, bilinmesi için yaratıldı bütün evren. Allah bilinmek istedi. Allah gizli bir hazineydi. Bilinmek istedi. Bilinmek istedi. Ee, ben bir gizli hazineydim. Bilinmek istedim ve alemi yarattım diyor. Ee, küntü kenzen mahfiyen. Yani Arapçası. Ee, yani e, işte e, burada alem e, alemin amacı insan, yani dünya, şu anda yaşadığımız dünyada e, Allah'ın amacı gerçekleşiyor. Bunun haricinde başka uzay formu var mı? Yani uzaylı formu var mı? Yok. Yani yok derken yani hayvan olabilir başka gezegenlerde. Cinler vardır. Şey, cinler yok. Sadece cinler dünyada, dünyayla sınırlandırıldı. Eskiden başka uzaya çıkabiliyorlardı cinler. Artık cinler sadece dünya e, e, gezegeninde. İnsanlar da sadece dünya gezegeninde. Bitkiler. Bitkiler ve hayvanlar. Bitkiler ve hayvanlar diğer alemlerde de olabilirler ve e, melekler. Bitkiler, e, bitkiler, hayvanlar, melekler. Bunlar diğer alemlerde, diğer galaksilerde, diğer dünyalarda, dünyalarda olabilirler yani. Ama oralarda bizim gibi akıllı e, yaşam formu yok. Mesela bazı insanlar, okumuş insanlar mesela e, okumuş insanlar ama hala yanılıyorlar yani. Bizim gibi işte filmlerden görüyorlar, oradan buradan görüyorlar. Sanki yaşam formu varmış gibi, akıllı yaşam formu. Yani başka böyle bizim gibi insanımsı bir şey. İşte işte yeşil, insanımsı, işte bizim gibi teknoloji üretebilen böyle varlıkların olduğunu varsayıyorlar. Oysa ki öyle bir şey yok. Çünkü Allah'ın amacı insanı, yani insanın kendisini bilmesiydi. Ve buna Allah amacına ulaştı ve ulaşıyor.
Ba- başka bir bir amacı yok yani. Onun için başka alemlerde e, akıllı yaşam formu yok diye, diyebiliriz yani. Ne olur? En akıllı yaşam formu karga papağandır yani. En akıllı hayvanlar onlar görülüyor. Belki diğer alemlerde, diğer galaksilerde papağanlar vardır. Başka şeyler vardır yani, bir sürü canlı. Ama e, yani meleklerin mesela çeşitleri var. Meleklerin işte insan yüzlü melekler, balık yüzlü ve işte farklı yüzlü e, melekler var mesela. Ama melekleri zaten göremiyoruz. Yani görünür e, kafa gözüyle şey görünebilecek e, canlılar değiller. O alemlerde farklı melekler olabilir. Yani Allah bunları tabii ki de bütün alemi boşuna yaratmadı, israf etmedi. Her, her birinde Allah'a secde eden, Allah'a Allah'a zikreden e, melekler var yani. Sadece melekler ama e, melekler, bitkiler, e, hayvanlar. O, o, orada da onlar da bitkiler ve e, melekler de Allah'a sürekli şey zikir ediyorlar yani. Onun için o, o alemleri Allah boşuna yaratmamıştır diyebiliriz. Ancak Allah ona Resullerinden dilediğini seçer. Onun için Allah'a ve Resullerine iman edin. Eğer iman eder korunursanız size de büyük bir karşılık vardır. Ancak Allah ona Resullerinden dilediğini seçer. Onun için Allah'a ve Resullerine iman edin. Eğer iman eder korunursanız size de büyük bir karşılık vardır. Ancak Allah ona Resullerinden dilediğini seçer. Resullerinden dilediğini seçer. Ona ee, yani burada bir şey demiş. O kişiyi bilmiyoruz. Yani kimi kastettiğini bir bilmiyoruz ama Resullerinden dilediğini seçer diyor. O, o kişiye diyor. Resullerinden, peygamberlerinden diyor, dilediğini seçer diyor. Onun için Allah'a ve Resullerine iman edin. Onun için diyor Allah'a ve Allah'ın bu seçim hakkı olduğu için diyor Allah'a ve Resullerine iman edin diyor. Eğer iman eder korunursanız size de büyük bir karşılık vardır. Eğer iman edip korunursanız diyor. Günahlardan korunursanız veya işte imanınızı, ibadetlerinizi artırırsanız, e, yani korunursanız, eksiye düşmezseniz diyor, size büyük bir karşılık vardır diyor. Allah'ın hazinesinden kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler sakın onu kendileri için iyi bir şey sanmasınlar. Hayır, o onlar için bir kötülüktür. Yarın kıyamet günü o kıskandıkları mal boyunlarına tomruk olarak asılacaktır. Göklerin ve yerin mirası, göklerde ve yerde yerde elde edilen her şey Allah'ındır. Allah ne yaparsanız haberdardır.
Allah'ın hazinesinden kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler. Yani Allah'ın hazinesi sonsuz. Yani bir sürü inciler, altınlar, gümüşler hepsi Allah'ın. Dünyadaki her şey, evrendeki her şey. Kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler. Allah bunlardan bir kısmını insanlara veriyor. Bir kısmını insanlara, o e, insanlara verdiği kısımdan da bir kısmını bazı insanlara, bazı insanlara verdiği bir kısmından da bir insana veriyor. Yani bir insana kişi başına çok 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 az bir rızık düşüyor yani. Baktığın zaman. Dünyanın en zengini bile belki de e, e, yani bir kıta birkaç ülkedeki paradan daha az yani. Birkaç ülkenin parası da yani baktığın zaman e, yani birkaç ülke belki de yüz doksan yedi ülkeden yüz doksan dördüne mesela sahip değil. üç ülkenin hazinesine sahip mesela. Dünyanın en zengini diyelim. Yani o bile az yani. Sadece üç tane ülkenin hazinesine sahip yani. Düşünün yani. Yani geriye kalan yüz doksan dört ülkenin hazinesine sahip değil yani. Onun için e, gelmiş geçmiş en zengin e, insan Hazreti Süleyman'dır. Hazreti Süleyman e, demiş ki Allah bir gün, Allah bana öyle bir mal ver ki e, kimseye ve gelmiş geçmiş kimseye ve gelecekte gele e, kimseye vermeyeceğim bir malı bana ver, bahşet demiş. Yani malı çok severmiş. E, ve Allah onun duasını kabul etmiş. Hazreti Süleyman yani her her peygamberin bir duası olur. Herhalde Hazreti Süleyman'ın duası da buydu yani. Tek dileği. Hani si, Alaaddin sihirli lambası gelir de üç dilek hakkı sunar ya. E, Allah da ona e, her her peygambere bir dilek hakkı vermiş. Hazreti Süleyman da e, o dilek hakkını kullanmış yani. Bana dünyadaki kimseye vermeyeceğin malı ver. Ama o malı e, ne, ne yaparmış? E, şöyle, şöyle dermiş. Mesela bir gün at severken demiş ki ben işte e, malı seviyorum ama bana Allah'ı hatırlattığı için demiş. Yani Allah'ı hatırlattığı için e, e, malları istiyor. O, o da aslında manevi yönünü istiyor. Ama mesela bize verse Allah hatırlamayız belki. O yüzden Allah bize vermiyor yani. Yani Ee, onun için Resulüne iman edin. Eğer iman eder korunursanız size de büyük bir karşılık vardır. Evet, size de büyük bir karşılık vardır. Allah sizi cennetine koyacak. Ee, Allah size güzel lütuflarda hem dünyada hem diğer dünyada e, lütuflarda bulunacak. Onun için Allah ve Resulüne iman edin diyor. Ne kadar iman edersiniz o kadar zengin olursunuz. Yani buradan o çıkabilir. Yani iman eder korunursanız. Yani Allah'a ve Resulüne iman eder ve günahlardan korunursanız bak zengin olmanın formülü. Yani büyük bir karşılık diyor. Karşılık yani e, maddiyat ve maneviyat. Hem maddiyatım iyi olsun hem mutlu olayım, sağlıklı olayım, güzel bir hayatım olsun istiyorsan ne, ne yapacaksın? Allah'a ve Resulüne iman edeceksin. Ve mümkün olduğu kadar fazla iman edeceksin. Ve günahlardan korunacaksın. Salih kullardan olacaksın. Zaten salih kula, kullara Allah ben e, mirasımı mı tam orayı bilmiyorum. Mirasımı salih kullarımın üzerinde şey hükümranlığımı salih kullarımın üzerinde kılacağım tarzında bir ya ayet diye ha, ha, hadis var, bilmiyorum. Orada Allah diyor ki yani salih kullar e, zengin olacaklar ve e, hükmedecekler diyor yani. Onlar dünyayı hükmedecekler. Onlar ze- zenginlik onlarda olacak diyor. Onun için ne kadar iman edersek, ne kadar Allah'ın istek ve şeylerini yaparsak, ne kadar e, kendimizi Allah'a tanıma, iman nedir? İman e, bilgidir aslında. Yani yani sadece bilgi değil ama biraz yani bilgi yani biraz değil de bilgi manası da var yani imanın. Dolayısıyla ne kadar Allah'ı öğrenmeye çalışırsak, ne kadar Resulünü öğrenmeye çalışırsak, e, pardon, Resullerini, peygamberlerini, ne kadar Allah'a ve peygamberlerini öğrenmeye çalışırsak e, ve günahlardan da korunursak, işte bu ölçüde ne kadar artırırsak, ne kadar azaltırsak, şeyi, günahları azaltıp bilgimizi artırırsak Allah bize büyük bir karşılık verecek. Allah bizi zengin yapacak yani. Yani zengin ne kadar, onun için ilim çok önemli bir şey. Ha ben yani benim mesela yaptığım şey Allah tanımaya çalışıyorum. Resullerine biraz daha az zaman ayırıyorum. Yani tabii pe- peygamberlere falan zamanında çok çalıştım ama e, Resullerine biraz daha az zaman ayırıyorum. Ona da fazla zaman ayırmak lazım. Allah'ı tanımaya da daha fazla zaman ayırmak lazım. Allah'ı tanımak demek kitabını tanımak, onun sözlerini tanımak demek. Yani Kur'an-ı Kerim'i iyice okuyup öğrenmek. E, ezberlenmiyor. Yani ezberlenmesi zor Kur'an'ın. Yani ezberleyin demiyorum ama hani ezberleyebiliyorsanız ezberleyin ama asıl önemli olan şey Kur'an'ın meal, mealini öğrenmek, manasını öğrenmek ve onun tefsirlerini öğrenmek yani. Nüzul, nüzul sebeplerini öğrenmek, tefsirlerini öğrenmek.
Evet. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Ee, bu videodan sonra iki abone gelirse çok şey sevinirim. İki kişinin bu videoya abone olmasını önemli rica ediyorum. Bu videodan sonra beş beğeni gelmesini lütfen beş beğeniyi benden esirgemeyin. beş like atmayı mutlaka unutmayın. Ee, bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla mutlaka paylaşmayı unutmayın. Ee, ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.